Hay Day Malzeme Deposu kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Onur. Bakalım bugün yeni etkinliklerimiz ne? Bu arada arkadaşlar haftalık takvim paylaşıldı. Short videosu olarak sizlere attım. Short videosuna bakın, bir müjdem var abi. Onu görmüş olanlar yorumlara yazabilir. Müjdemizi isteriz abi. Ama short videosunda var. Şimdi arkadaşlar bugün ördek ve ağlar etkinliği gelmiş. yüzde otuz daha hızlı ördek ağı falan yaptırabiliyoruz. Bir de iki kat farm pass etkinliği gelmiş. Şu anda gelecek etkinlikler göstermiyor. Şuradan hemen özel ürünlerimizi alalım. <laughs> O çivi geldi. Yani buna ihtiyacım yok. Bu olur. Ha, bu da olur. Başka vermeyeceğim zaten herhalde. Eyvallah. Şimdi hemen bir çarkımızı çevirelim abi. Şöyle çarkı çeviriyoruz. Bakalım çarktan bize ne verecek. Orada ne gördüm ben? Oo, yıldız. Olur. Tom gördüm abi. Tom var. Umarım Tom'u verir. Bize Tom lazım çünkü. Yani Tom'u her dakika çalıştıracağız. Tanki geliyor mu? Gelmedi. Olsun, bu da olur. Abi bir tane daha var. Ulan ücretsiz de ücretsiz Tom versene be. Ah lan. Neyse, bunu yaptırmıyordum. Bu da iyi geldi abi. Oha, aldım doldu benim. Şu an hiçbir şey alamıyorum. Alım niye doldu? Tereyağlar falan filan var. Bir şeyler bir şeyler var abi. Ya şu etkinlik başa bela arkadaşlar. Bu arada etkinlikte ben buraya kadar geldim. Az kalmış. Bakalım şunları yaptırabilirim. Şundan olması gerekiyordu. Dükkanın önünde vardır diye düşünüyorum. Tamam, bunu hemen başlatalım. Şu <laughs> ağlım dolu. Neyse. Ee, dur ağlım doluyken bir dakika arkadaşlar. Şundan onu almadan ne istiyor bizden? Şu salatadan istiyor. Şundan yaptıralım bir tane. Şundan dört tane istiyor. Ondan yok. Şundan bir dakika, onu yaptırmak için ne istiyor bizden? Ee, yok mu onlardan bir şey? Ha, demir madeni istiyor ha. Tamam, maden bulacağız. Okey. Burada ne istiyor? Brokoli falan diyor. Aa, üç tane yaptırmışım galiba ondan. dört tane istiyor. Tamam, ona bakacağım. Domuz besle. Ee, domuz besleyeceğiz ama bir Rosa besler mi hemen? Bir dakika arkadaşlar. Şunu bir halledelim. Rosa ablamızı bir e, sistemden çıkartalım. Rosa çünkü şu anda gördüğünüz gibi buğday şey bekliyor. Direkt onları besleyebilir. Şunları bir alalım. Ee, Rosa ablamızdan bir onları yok edelim. Şunları. Rosa sen şunları bir git. E, hatta ben domuz yemlerini başkasından alsam e, üretmeden direkt. Neyse bir üreteyim bakalım. Rosa şu anda zaten öyle duruyor. Şu an ben ona şey yüklemediğim sürede o sanırım şey yapmayacak. Tamam, şimdilik Rosa öyle dursun. Çünkü domuz görevimiz var. Şunu bir alalım abi. Bir dört tane alacaktık. Ee, başka ne varmış? dört tane de toplama mum şey varmış. Bal varmış. Bal da yaptıracağız. Abi koyduğum zaman gelmez şu görevler. Koymadığımız zaman geliyor. Şimdi süt bırakabiliriz. Bir on tane süt bırakalım. Şu işlerimizi bir halledelim. Gidelim onları bir alalım öncelikle. Şuradan dört tane alacağız.
Bir tane daha aldık, tamamdır. Hamburger görevi verdi. Bu hamburgerden ben yaptırmamıştım. Ee, ekmek istiyor zaten. Öncelikle ekmek yaptıracağız ama pizzalar var orada. Pizzalara bakacağız. Şuna gidelim arkadaşlar. Brokoliden iki tane yaptırmışım şundan. Bunun için de şuradaki şeyden gerekiyormuş. Onu da şimdilik şöyle yaptıralım. Ee, evet. Abi hiçbir şeyimiz yok. Bugün, bugün niye bu görev böyle ya? Olmayan ne varsa eklemişler. Her şeyi eklemişler abi. Ne yapacağız? Şimdi buğday aldım biraz. Buğdaydan başka benim neye ihtiyacım vardı? Şu çarkıfelek meyvesi aslında bende olmayabilir. Bir iki tane aslında iyiydi ama neyse. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar. Ee, bizim şuna da ihtiyacımız var. Şunu bir yapalım abi biz. Ne istiyor bizden? Ekmek istiyordu. Bir de balık istiyor. Balığı bulurum ben. Balık burada yok. Ben buraya atmıyorum ama şunları gelmişken bir alalım. <laughs> Ya al. Aa, bugün sıkıntılı bir gün ya. Görevler de sıkıntılı. Her şey sıkıntılı. Şunları koyalım abi. Şunları bir bırakalım. Şunu özellikle çok fazla gitmiyor bu. Başka başka başka. Ee, ne koyabilir? Şu atkıdan koyabiliriz. Şimdilik bunlar yeter herhalde. Onları hallettik. Şurayı bir alalım öncelikle. Sonra da ıstakozlarımızı koyalım ki tekrardan pişmeye başlasınlar orada. Çünkü buralarda da üretim biraz hızlanmış. O yüzden şunlardan biraz üreteceğim. Hemen şunları şöyle tekrardan yerine atalım. Ördeklerimiz var mı? Ördeklerimiz yok. Ördek e, ben yapmıştım şurada. Onları da hemen şöyle bir yapalım. E, balık lazım bize. Balığı iki dakika tutsak mı acaba ya? Balığı iki dakika tutayım. Yan hesapta çok fazla olduğunu düşünmüyorum. O yüzden şöyle bir balık tutalım biraz. Ya uzun zaman sonra balık tutalım. <laughs> Genelde ağ fırlatıyorum diğer hesaplardan ama şimdi şöyle tutalım, birkaç tane lazım zaten, fazla lazım değil. En azından onları da almış olalım. Gel bakayım, bu balık kaçacak gibi ama. Kaçma kanka, kaçma. Uğraştırma bizi, tamam, çok güzel. Hemen şuradan bir tane daha. üç tane yeter herhalde diye düşünüyorum. üç tane çünkü balık burger yapacağım. Yeter mi yetmez mi bilmiyorum. <laughs> Gerçi başka bir şey daha balık lazımdı değil mi? Bize bizim cevher bulmamız lazım. Demir cevheri. Onları da buluruz diye düşünüyorum. Son olarak bir tane daha tutalım ya. Kızıl somon balığı. Kanka hoş geldin. Bir de şu anda bir tane bildirim var. Dükkanda ne var acaba? Dükkana özel bir şeyler geldi mi? Onları da bilmiyorum. Onlara da bir bakmak istiyorum. Bakacağım birazdan. Tamamdır. Şunu da aldık. Bir de dükkana bakalım. Evet, dükkanda yeni teklifler gelmiş. Balıkçım bir gider misin kardeşim? Bir uç uç bir yok ol. Hah. Ücret. Oo, oho, üç tane bant mı? Çok iyi abi.
üç bantı şimdi alsam mı acaba? Çünkü ben bir reklam izleyeyim arkadaşlar. Allah'tan reklam üç saniyelik sürdü arkadaşlar. <laughs> Yani çok hızlı bir reklamdı. Teşekkür ediyorum. Ee, onu hallettik. Şimdi bunları beslememiz gerekiyor. Ondan yem yapılıyordu. Ee, şimdi neyse oralar yapılırken şuraya bir gelelim arkadaşlar. Bizim şunu yükseltmemiz gerekiyor. Yani burayı bir tamamlamamız lazım. Hemen yan hesaplardan burayı bir dolduralım diyeceğim ama üzerim o kadar dolu ki yani yan hesaptan bir şey alsam bile alamayacağım. Yani bir seksen doksan tane yer boşaltmamız gerekiyor. Şimdi ben seksen doksan tane yer boşaltırsam bunu atlatabilir miyiz? Şimdi kırk elli desek altmış yetmiş yirmi altmış yetmiş yirmi e, otuz elli desek e, <laughs> ya oğlum benim matematikte yani yetmeyebilir gibime geliyor ama bir deneyeceğiz. Onu halledelim abi. Çünkü ürünlerimiz var. Ürünler olduğu için ben bir şuradan bir seksen tane yer boşaltayım. Allah, telefondan girerken e, ana hesabım kalmış. O da iyiymiş. <laughs> Neyse hemen şöyle değiştirelim. Bir yandan telefona giriş yapıyorum ki ayar çekelim. Ee, ne koysak? Neyse şş, dur pastırmaları hayvanlarımıza verelim ya. Bayağı pastırmamız oldu. Yan hesabımda da pastırma olur. Ose falan çalıştığı için bunlar güzel oluyor. Ha şunlardan da almış olalım en azından. Bunlardan da bir şeyler gelsin. Ver abi oradan bantları, kalasları bilmem neleri. Ver abi. <laughs> Hayvanları besleyin. O şey soyam kalmamış. Soya yaptıracağım. Soya, aa, havucum da kalmamış. Oha. Hiçbir şeyimiz kalmamış. Yani bitmiş biz bitmişiz biz ya. Dur şunları da hemen şöyle besleyelim arkadaşlar. Bunlar zaten ikinci beslendiği için hemen bir şeyler veriyor. Oo bant da geldi bak, gördünüz mü? O çivi geldi başka. Yine eşeklerden ben yine bir bant alacağımı düşünüyorum. Ver bakayım oradan bana bant. Ulan eşekler. Eşek. <laughs> Niye hiçbir şey vermediniz la? Neyse. Buraya gelmişken şunları da tamamlayalım. Ee, bunlar yok tabii ama şu aa, mantardan ben daha önce öyle bir yaptırmıştım ki bak buna kısmetmiş. O kadar yaptırmama rağmen gene de fayda etmedi. Tamam, gemimizi öyle yapalım. Şuraya gene mantar ekeyim. Zaten ben bu işlerle uğraşana kadar mantar oluyor. Kaç dakika oluyor? on beş dakika, yirmi dakika oluyor. Tamam, o kadar oluyor yani. Olsun. Şunları da gönderelim. Ben ne yapacaktım? Ha, gö- bir dakika gönderelim arkadaşlar ki depomuzda yer boşalsın şu an. Çünkü üzerimden ürün atacaktım. En azından bunlarla atmış olalım şöyle göndere göndere. Gönder gönder gönder. Ee, o on tane soya fasulye. Soya fasulyem hesabımda şu an soya fasulye yok. Ama şuraya bir gidelim. Yani şu an dükkanda da yok. O yüzden dükkana koymam lazım. O beş K'lık görev yani kötü bir görev değil arkadaşlar. Hemen soya, hemen soya. <laughs> Şuraya gidelim, soyalarımızı alalım. Az bir şey istiyordu zaten. Soya çok fazla bir şey istemiyordu. Ha, gelmişken soyada zaten ürünler var.
Onları da alacağım. Rose ablam başlamadın değil mi işe? Mısır istiyor. İnşallah bunları beslemezsin. İnşallah bunu beslemezsin Rose. Senden iptal etmiştik ama neyse. Dur. Şunları verelim abi. Yani iki x de verebilirdik. O beş kaldı da. Olsun şimdilik. Tamam, şunları da yok edelim şöyle. kırk bir yumurtaya ufacık X P veriyorsun ona be. Tamamdır. Şimdi yerimiz ne kadar var? yedi yüz sekiz yüz. Ee, yani seksen dokuz alabiliyor. Şuradan hadi on tane şundan verelim. Tamamdır. Şu an işimizi görür herhalde. Hadi on tane de tereyağı koyalım şuraya. Ama onları alacağım. <laughs> Onları ver, vermeyeceğiz. Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Tamam, bunları aldık arkadaşlar. Şimdi gidelim ürünlerimizi alalım. Kanka sana ne lazım şimdi? Bant, civata falan lazım. Ee, şimdi bundan kaç tane alacağız? on, on tane bant var burada. Şimdi elli dokuz desek. elli dokuz, elli dokuz. Tamam, onu elli dokuz yaptık. kırk dokuz, öbürkü elli dokuz, altmış dokuz, ee, yetmiş dört yapalım. Tamam, bir tanesini yetmiş dört yaptık. Diğerini şey yaptık. Şu soyadan hemen gidelim alalım onları. Gelin bakayım kankalar siz. Şöyle aldık. Başka başka. Aa, yetmiş üç yapmışız. Nasıl yetmiş dört yapamadık? Nasi. Bir tane tamam bırakalım ondan abi. Şimdi kalas alacağız. Kalas da otuz beş. Kalas çok lazım aslında. Bantları tamamlasaydım güzel oldu. Şuradan dört tane daha bant alalım. Ee, kalası çünkü öbürküleri tamamladıktan sonra tamamlayacağım. En son kalas arkadaşlar. Çünkü çok fazla lazım olduğu için halledeceğiz. Ben gene buna çıkmadan önce kalasları koyacağım. Tamam, onu yetmiş üçe kalan tamamladık. Şuraya bu hesabın içinde olan kalasları dükkana bırakacağım. yirmi tane kalas var. Hatta yirmi dört, yirmi iki tane falan var. Tamam, bunları bıraktık. Hemen gidelim diğer hesabıma. Çünkü bana ee, ne lazım? Bant, önceliğimiz bant arkadaşlar. Şu bantı tamamlamam lazım. Bant, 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 bant. Bant bunda yok. Bir tane bant varmış. Neyse şuraya bırakayım. altmış üç, altmış dört olur. Ha, tamam, bir de on tane daha bant bulmamız gerekiyor. Pamukçuda inşallah vardır. Şimdi şuraya gidelim. Bir şekere. Buraya bir tane bırakmıştım. Pamukçuya gidiyoruz. Pamukçuya on tane. Oh, on tane bant. Benim bantlarım nerede? Pamukçuda yok.
Samancı'ya gidelim. Hı. Bütün hesapları dolaşıyoruz arkadaşlar. Yani alayını dolaşıyoruz. Bunda var herhalde. Tamam, on tane bantımız buradan çıktı. Hop, bantı da aldık, tamamladık. Şimdi gidelim bir kontrol edelim arkadaşlar. Şimdi ikisini yetmiş dört yaptık. Kaç tane hakkımız kaldı? elli. Şimdi elli. Oraya yirmi tane bıraktım. altmış, yetmiş olacak değil mi? yetmiş. Şöyle seksen. Ee, bir dakika, buraya dokuz koyacağız. dokuz olacak. seksen dokuz olacak. elli, altmış, yetmiş. dokuzluyu alacağım. Sonra onluyu alacağım. Tamam. Umarım karıştırmam. <laughs> Karıştırabiliriz de. Karıştırabiliriz de arkadaşlar. Şimdi bir dakika, buradan yirmi tane alacağız. Öbürkünü almayacağız. İkiliyi almayacağız şimdilik. Ee, buradan nereye gideceğiz? Samancı'yı önce dokuzu alacağız. Sonra onluyu alacağız. Şu an seksen dokuz yaptım gibi. Evet, seksen dokuz yaptık. Her şey karışık yapınca biraz sıkıntı oluyor. Bura ne oldu? Aa, burada yetmiş dört oldu. Oha! Tam denk geldi arkadaşlar. Vallahi çok şanslıyız. Çok şanslıyız. Buradan da Muhammed'e çok teşekkür ediyorum. Ve şu ürünler konusunda biraz destek verdi baya baya. Onun sayesinde bugün bunları rahat bir şekilde doldurmuş olduk. Şimdi arkadaşlar şöyle gönderelim abi. Hop gönderdik. yetmiş beş yetmiş beş istiyor. Yarın bir günde şundan tekrardan yaparız. Bugün günlük limitimiz doldu. Burayı da arkadaşlar yükseltmiş olduk abi. Şimdi gelelim öbür hesaplardaki ürünleri farklı hesaba dolduralım. Çünkü bazı hesapların içinde malzemelerimiz kaldı. Ya başkası almaz da en azından hesapların içine aktarma yapalım. Bazı hesaplarımızda ürünler kaldı. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar ee, şuraya bizim ee, bal almamız lazımdı değil mi? Yani direkt hazır bal almamız mı gerekiyordu? Oraya göre miydi o? Görev. Ha. Tamam, görev bal parçası alacağız. Yani ne deniyordu ona? <laughs> Bir şey alacaktık arkadaşlar. O neydi ya? Bal, bal işte ya. Bal peteğin. Ha, petek petek. Petek alacağız. O yüzden e, depo hesabıma bir gitmem lazım. Depoya gidelim. Alalım abi. Hatta depomuzdan şöyle e, şuraya yem de koyalım. Vardır diye düşünüyorum domuz yemi. Tam on iki tane domuz yemi varmış. Onları koyalım. Bir de petek alacaktık. Petekleri burada ben üretiyorum. Yani başka şeyleri üretiyorum ama inşallah malzeme olarak vardır. Tamam, varmış.
Şöyle alalım abi. on tane yeter mi? Yeter. Neyse on yedi tane aldık şöyle. Yani malzemelerimizi aldık. Şimdi şu görevlerden şunu bir besleyelim arkadaşlar. Şunu aradan bir çıksın. Rose bunu besleme yaparsa dalarım. O yüzden <laughs> şuna dalmadan önce şunu yapalım. Muz topla, ağacımda vardır. Yani muzları hiç kesmediydim. Tamam, muzları da hallettik. Cheesecake yaptırmamışımdır. Yaptıralım hemen. Cheesecake için ne istiyor bizden? Ee, kurabiye mi istiyordu? Tamam, kurabiyemiz de arkadaşlar hemen depoda olması gerekiyor. Kurabiye depoda yaptırdım mı ben? Yaptırmışım, çok iyi. Ya ben yapıyoruz bu sporu ya. Gidelim arkadaşlar, kurabiyemizi de alalım. Hop, kurabiyeyi de aldık. Gidelim cheesecake'imizi yaptıralım abi. Tamam. üç saatte mi oluyor? üç saat çok değil mi kanka? Şundan yaptırdık mı biz? Ha bak, bundan yaptırmamışız. iki tane balık burger için ekmek istiyor. Ya depoda benim ekmeğim de vardır ya. Onu da yaptırmışımdır arkadaşlar ya. Vallahi. Yani ah lan var ya, çok iyiyiz. Kaç tane istiyorsun kanka? iki tane istiyor. Tamam, üç tane yeterli. Şu depomuz da olmasa, depoyu da aktarmasak vallahi hiçbir şeyimiz yok arkadaşlar. Yani üretiyorum ben diğer hesaplarımdan. Direkt depoya aktarıyorum. Ondan sonra böyle tek tek hangi hesaba ne lazımsa oradan yapıyoruz. üç tane de iki tane attık. Şundan bir tane attık değil mi? Tamam. Şu için, ışıltılı buket için bana beş tane istiyor bir tanesinden. Abo. Şimdi depoda birkaç tane şey göndereceğim arkadaşlar. Depoda maden yapacağım. Çünkü başka türlü çıkmaz bu. Şu an depoya şöyle bir madenleri gönderelim. on beş tane almam gerekecek ondan. on beş tane çıkartacağız. Şu an çıkartmaya başladık ondan. Tamam, o çıkartılana kadar şundan dört tane istiyordu. Bizim için önemli burası arkadaşlar. Brokoli yaptırmışız burada ama e, burada biraz elmas harcayacağım. E, çünkü şunu başlatacağım arkadaşlar. Şurada iki tane brokoli çorbası var. Tamam mı? Şundan yani. Bunun için şundan istiyormuş. He, bundan elmasla da harcayamıyoruz ki. Bundan yaptırmamız lazım. Hmm, elmasla da yapamıyoruz ama. Tamam. Neyse. Brokolimiz var. Peynirimiz var. Kaç saat istiyor kanka? Sen beş saat. Tamam, onu ben bir şekilde arkadaşlar halledeceğim. Şimdi bizim bal yapmamız gerekiyor. Bir tane bal var. Onu alsam da çok önemli değil. Ee, zaten hemen oluyor bunlar. dört dakikada dört tane bal. Yani yedi dakika falan filan, fıstık falan bir şeyler. Şurası. Şimdi bizim için önemli olan şu taşlar. Bende kaç tane elmas vardı? Ben on tane elmas çıkartacaktım. Vallahi bunları attım ama kaç elmas verdi bana bilmiyorum. Neyse, on beş tane toparladım mı ondan bilmiyorum. Şimdi gidelim bir bakalım. Şu ürünleri bir alayım. Bize cevher lazım çünkü. Yani çok gıcık bir olay arkadaşlar. O cevheri bulmak. Yani şeyler de vardır ama. Heh, tamam, bayağı bulmuşuz. Bayağı çıkmış arkadaşlar. Onları kullanacağız. on beş tane lazım bize sanki. Tamam, gidelim depodan alalım.
Depodan biraz maden yaptım, çıkarttım arkadaşlar. Sizler de böyle yapabilirsiniz. Şimdi şunları e, şundan dört tane istiyor. üç, dört. Tamam, yetti. Her, hepsi yetti. Hop hop, bunları da yaptık. Tamam, şuraya bir bakayım. Burada arkadaşlar dün akşam bıraktığımda birinciydim. Şu an gene dördüncüye düşmüşüz. Adamlar bir iki tık yukarı çıkmışlar. Birkaç görev yaparsak yaparız. Yani e, bugün biter mi bu? Bugün biter sanki ya bu. Değil mi? Belki yarın biter, belki bugün biter, bilmiyorum ama on bin, e, dört bin istiyor. Yani belki, bilemedim. Şimdi tamam, bunları halletmiş olduk. Biz de arkadaşlar neyse şu görevler bittikten sonra şu elmasları e, makinelere harcayacağım. Şu an için elmaslar bir şekilde e, bekliyor ama onları bu makinelere harcayacağız arkadaşlar. Bu görev var ya, insanı böyle tutuyor ya. Hiçbir şey yaptırtmıyor. Ne görev yapabiliyorsunuz, ne bir şeyin yapabiliyorsunuz, ne ürün yapabiliyorsunuz. Hiçbir şekilde üretim yapamıyorsunuz. Biraz değişik aslında. Şimdi şunlardan yaptıralım. Bunlardan e, burada koymuşuz aslında ama gemi için görev ister mi istemez mi bilmiyorum. Kaç dakikada oluyor? kırk dakikada oluyor. E, neyse gemi için onu yaptırmayacağım şimdi. Orada var dursun şimdilik ya. Gemi için reklam verelim. Al kanka sen şunu reklam vereyim de yap abi. <laughs> Tamamdır. Burada çarkımızı çevirdik. Ürünleri yaptık. Şu kasabamıza gidelim. Kasabamızda ziyaretçiler bize ne veriyor? Tamam, bunu verdin kanka. Tamam, eyvallah. Abla sen ne veriyorsun? Buraya Sibel'e teşekkür ediyoruz. Bir şeyler ya göndermiş. Buradan tekrar teşekkür ediyoruz. Başka başka yok. Burada ne var? Dedeler, nineler. Kürek verdin kanka, sağ ol. Spa'ya da tamamdır. Tamam. Şimdi şuradaki ürünleri almasak olurdu ama olsun. Bizimkiler burada açlıktan ölüyor abi. Hemen şunları besleyelim. Üçer tane bırakmıştım ben beslemek için. Gel kanka zürafa, nereye gidiyorsun gel. Uyan lan sen de, seni uyandırmadım ben. Tamam. Bunlar yesin abi yemeklerini. Şuradan da bana bir bant ver kanka. O da olur. <laughs> Yani hiçbir işe yaramayan bir şeyleri verdin ama olsun. Neyse hemen şunları şöyle gönderelim. Şunu da gönderelim. Bakkala gönder. Oraya gönder. Buraya gönder. Spa'ya gönder. O da kahvaltıya gönder. Ona gönder. Buna gönder. Lokanta, bakkal. <laughs> Aa bak bu hayvanat bahçesine gelecek. Dede, dede paraları buraya mı harcıyorsun?
Tamamdır. Sen de git abi. Sen de git. Sen de git. Bakkala da git. Bu ablamızla beraber dedemiz şeye geçsin. Hayvanat bahçesini. Şimdi neler istiyorsunuz kanka? Al. Al. Elimde olan şeyler iste. Canımı ye ama elimde olan şeyler istemiyorum. Ya kanka şimdi şunu ağaçtan toplayamayacağım. <laughs> Ağaçtan şimdi gidip onu alamayacağım. Yani ağaca git gel sıkıntı. Şuralara ağaç ekip onları alabilseydik güzel olurdu ama neyse. Tamam, şunu da yardım iste. Elbise istiyorsun. Dede pastalar börekler ha. Neyse. Şunu da verelim abi. Bunu da ver. Aha da havuç yok. Yardım iste. Ablacım ondan var ama veremem. Tamam, bu yardımlarımızı da istediğimize göre burası da komple bitmiş oldu arkadaşlar. Dükkana yeni bir teklif geldi. Aa, bu ne teklifiymiş böyle ya? Kasaba hizmetleri, sinema lokanta beş yıldız. Ya, çok da önemli değil bence. Sen niye zıplayıp duruyorsun kanka? Alamıyoruz ki seni. Tamamdır. Burada başka da bir şey yok. Şimdi arkadaşlar ben bir siteye bakayım. Sitede ürün varsa bedava göstereyim. Evet, baktığım sitede herhangi bir ürün yok arkadaşlar. Ücretsiz olarak gelmemiş. Gelse de sizlere ondan bilgisini verelim. Gün içinde içerisinde gelirse gene arkadaşlar kontrol ediyorum ben oraları. Bir şekilde sizlere tekrardan iletirim. Evet, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Göstermem gereken ne vardı? Belki şurayı bir yapmamışızdır. Hadi sizlerle beraber şurayı da iki dakika yapalım. Burada bitsin. Buradan sandık mandık bir şey açarsak da arkadaşlar onları göstereyim. Şuradan bir tane oynayalım. Çok fazla oynamayacağım. Malzememiz var. Şimdi gidelim şuralara abi. Lokantaya uğradık, tamam. Şuna gidelim. Yani rastgele gidiyorum. Şu an buraya bakmadım. Burada sipariş tamamla, balıkçıya malıkçıya git diyormuş. Balıkçımız nerede bizim? Şu balıkçı mıydı? Pizzacı. Balıkçı da... Aa, balıkçı şurada. Tamam. Şöyle gidelim, hayvanları da toparlayalım en azından. Orada hayvan gördüm. Onu alalım, file alalım. Lan alsana hayvanı, niye almadın? Alo, bu burada başı kel mi bunun? Yakala şunu. Kamyon hayvan teslim için barına. Ha, tay ha ha o okey tamam. Ba- hayvan varmış üzerimde benim. <laughs> Ben diyorum bu hayvan niye yakalamadı bu? Tamam, balıkçıyı da aldık. Başka görev var mı? Hop hop hop. Tamam, şunu hemen bir açalım size göstereyim. üç tane arkadaşlar sarı zımbırtı çıktı. Evet, buradan sarı zımbırtılara selam olsun. <laughs> Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.